Bugün sizlere sıradan bir yöntem gibi gözüken ama derin bir güce sahip, hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir öneri sunacağım. Bunu gerçekten yapabilir misiniz? Bir kağıt, bir kalem ve bir yastık. Evet, hepsi bu kadar basit. Ama bu basit adımların ardında şansın, paranın ve gerçek ilişkilerin size nasıl çekileceğini keşfedeceksiniz. Hazır olun, çünkü bu sır hayatınızın tüm akışını değiştirebilir. Hadi bir göz atalım. Gerçekten hayatımıza bu kadar basit bir şeyle bolluk ve şans nasıl gelebilir? 777 sayısının gücü doğada olduğu gibi içimizde de var. Onu ne kadar doğru kullanabilirsek yaşamımızı o kadar güzelleştirebiliriz. Videonun sonunda bu sırrı ne kadar güçlü bir şekilde kullanabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Şimdi derin bir nefes alın, çünkü bu sadece bir başlangıç. Eğer gerçek anlamda bolluk ve iyi ilişkiler istiyorsanız, yapmanız gereken şey çok basit ama çok güçlü. İzlemeye devam edin. Ve unutmayın, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın, çünkü bu tür içerikler daha fazla gelecek. Bolluk ve şans evrende her zaman vardır ama bizler bu gücü nasıl kullanacağımızı çoğu zaman unutuyoruz. Yaşamın akışı içinde bazen fırsatları göremez ve sadece onları bekleriz. Ancak bolluk ve şans aslında bizim içimizde yatıyor. 777 sadece bir sayı değil, aynı zamanda evrensel bir dengeyi, bir enerjiyi simgeliyor. Bu sayı yalnızca birkaç sembolden ibaret değil, doğanın temel yasalarını, insanın içsel gücünü ve evrenle olan bağlantısını anlamanızı sağlayan bir anahtardır. Böylesine güçlü bir sayı, tarih boyunca pek çok farklı kültür tarafından kutsal kabul edilmiştir. 7 evrende var olan en güçlü ve mistik sayılardan biridir. Bu sayının hayatımıza yön veren bir güç olduğunu kabul edersek, 777 bu gücün zirveye ulaşmış halidir. Bu sayıyı doğru şekilde kullanmak size büyük fırsatlar yaratabilir ve yaşamınıza yeni bir dönem başlatabilir. Şimdi bu sayıyı hayatınıza nasıl çekeceğinizi adım adım öğrenmeye başlıyoruz. Ama önce bir sorum var. Hayatınızda neyi değiştirmek istersiniz? Bolluk mu, sağlık mı, huzur mu, yoksa belki de daha iyi bir ilişki mi? 777 sayısının gücüyle tüm bunlara sahip olmanız mümkün. Ama bunun için niyetinizi netleştirmeniz ve evrene bir mesaj göndermeniz gerekiyor. İşte size bu güçlü sayıyı kullanmanın yollarını açıklıyorum. Şimdi bu sayıyı yazıp yastığınızın altına koymanın ardında derin bir felsefi anlam ve psikolojik bir bağ yatıyor. Yastık, geceleyin bilinçaltımıza en yakın olduğumuz yerdir. Uykuda bile beynimiz çalışmaya devam eder. Aslında en derin düşüncelerimiz uykuda şekillenir. Bu yüzden yazdığınız sayıyı yastığınızın altına koyduğunuzda bilinçaltınıza bir mesaj gönderiyorsunuz.
Zihninizin derinliklerinde bu sayının enerjisi harekete geçmeye başlar. 777 sadece bir sayı değil, bilinçaltınızda bir katalizör gibi çalışarak hayatınızdaki olumlu değişimleri hızlandırır. Geceleri bu sayıyı düşündüğünüzde, evrenden gelen güçlü enerjiler sayesinde hayallerinizin ve isteklerinizin gerçek olmasına yönelik adımlar atmaya başlarsınız. Şans, para ve ilişkiler gibi çok istenen şeyler hayatınıza doğru akmaya başlar. Bunun ne kadar güçlü bir formül olduğunu fark edeceksiniz. Kendi düşünceleriniz ve niyetlerinizle birleşen bu sayının gücü, evrenle derin bir bağlantı kurmanıza yardımcı olacak. Kendi hayatınızı tasarlamanın gücü artık sizde. Şimdi bu sıradaki asıl güce geliyoruz. Şans ve para. 777 sayısını doğru bir şekilde kullanarak bolluğu ve finansal gücünüzü hayatınıza çekebilirsiniz. Şanslı insanlar doğru zamanlamaya, doğru fırsatlara ve doğru yerlerde olmaya sahiptir. Ancak şansın sadece rastlantılarla değil, doğru niyetle çekilebileceğini de unutmamalıyız. 777 sayısının gücü, sadece bu sayıyı yazıp yastığınızın altına koymakla kalmaz, aynı zamanda doğru niyetle evrene gönderdiğiniz enerjinin de bir yansımasıdır. Bolluk, para ve fırsatlar içsel gücünüzle birleşerek yaşamınıza dahil olur. Her sabah bu sayıyı zihninizde canlandırdığınızda, evrenin size sunduğu fırsatları daha net görmeye başlayacaksınız. Şans ve paranın size çekilmesi için önemli olan niyetinizi netleştirmek ve evrene sürekli olarak pozitif mesajlar göndermektir. Zihninizi sadece bu sayıya odaklamak, odaklanma gücünüzü artıracak ve finansal anlamda yeni fırsatlar yaratacaktır. Zihinsel odaklanma, para çekme ve şans yaratma konusunda çok etkili bir yöntemdir. Sabırlı olun ve sürecin doğal akışına güvenin. Her geçen gün yaşamınıza yeni fırsatlar girecek ve zenginlik her açıdan size doğru yol alacaktır. Şans ve para kadar önemli bir diğer alanda ilişkilerimizdir. İyi ilişkiler, sağlıklı bir yaşamın temel taşlarındandır. 777 sayısını kullanarak ilişkilerinizde dengeyi ve uyumu yeniden sağlamak mümkündür. İyi ilişkiler, her şeyden önce karşılıklı sevgi ve saygı gerektirir. Yastığınızın altına koyduğunuz bu sayıyı düşündüğünüzde, evrenin size sunduğu sevgi ve dengeyi hayatınıza çektiğini fark edeceksiniz. İlişkilerinizdeki zorlukları aşmak için doğru niyetlerinizi yerleştirmek çok önemlidir. Bu sayının gücü, ilişkilerde anlayışlı olmayı, empati yapmayı ve her durumda sevgiyle yaklaşmayı sağlar. 777 sayısını kullanarak hayatınızdaki en değerli insanlarla olan bağlarınızı daha da güçlendirebilirsiniz.
Gerçek anlamda sağlıklı bir ilişki kurmak ve gerçek sevgiyi hayatınıza çekmek için bu enerjiyi doğru kullanmanız gerekir. Evet sevgili dostlar, 777 sayısının gücüyle birlikte yaşamınıza şans, para ve güçlü ilişkiler çekmenin ne kadar mümkün olduğunu keşfettik. Ama burada bir sır daha var. Bu sadece bir başlangıç. Bu tekniği hayata geçirdiğinizde bilinçaltınızın nasıl dönüşeceğini ve dünyaya nasıl farklı bakacağınızı göreceksiniz. Bolluk ve huzur hayatınızın her anında sizinle olacak. Unutmayın, bu içsel gücünüzü keşfetmenin sadece ilk adımı. Siz de bu yöntemi hayatınıza geçirip bolluk ve şansı çekeceksiniz. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşın. Bu gücün size nasıl dokunduğunu anlatın. Ve eğer hala abone olmadıysanız hemen abone olun. Çünkü daha pek çok derin bilgi sizleri bekliyor. Hayatınızı dönüştürmek için bir adım daha atın. Ve unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her adımda daha güçlü, daha huzurlu ve daha başarılı olacaksınız. Abone olun, izlemeye devam edin ve yorumlarınızı yazın.